Merhabalar, Örgü Kursu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu çok güzel çiçek yapımını anlatacağım. Yapımı çok kolay ve basit arkadaşlar. Bunun için ortasına şu şekilde 8 milimlik inci kullanacağım. Tığ numaram 5 numara 3 milim. İplerim ise Alize Cotton Gold arkadaşlar. Şimdi ise bu rengimiz ile başlayalım hemen. <clears throat> Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Bildirimleri açtığınızda bir sonraki videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde ipimi alıyorum. Parmağıma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 <clears throat> kere doladım. Tığımı buradan alıyorum. Bakın. Geçirdim. Ve şu şekilde çıkarıyorum. Şimdi oluşturmuş olduğum yuvarlağın içerisine tam 20 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Geri kalan 10 taneyi daha örelim. 20 tane sık iğne ile doldurdum. İlk baştaki ilmeğin tepesine kaydırma yaparak birleştiriyorum ve hemen burada ipimi koparıyorum. Kopardıktan sonra arkadaşlar bakın, ilmek bitirdiğimizden 1, 2, ikinciye şu şekilde tığımı alıyorum. Arkadan ipimi çıkarıyorum. İlmeğimi ilk bittiği yerden de bunu buradan alıyorum ve şu şekilde ipimi gizlemiş oluyorum. Bakın burası. Bir de şuradan şu şekilde alıyorum. Arka kısmı arkadaşlar. Fazlalığı da burada koparıyorum. Bu şekilde ilk yaprağımız oluşmuş oldu. Şimdi bunun içerisine Aldım. Bakın bitiş yeri sivri olan kısım değil, bu arka kısımdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane tığımın üzerine topladım ve bir tane fıstık yaptım. Bir zincir çektim. Bir tane de bağlama zincir çekiyorum. İpimi burada koparıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu bu şekilde yaptık. Bir tane yapmış olduk. Toplamda 5 tane. Birini yaptık. 4 tane daha yapalım. Çiçeğimizi sonrasında birleştireceğiz. Bu şekilde 4 tane daha yapalım. Evet, ben hepsini bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şimdi ise bunun birleştirme kısmına geldik. Şöyle bir tane iğnem var. İğneme de şöyle belirli uzunlukta bir ip kopardım. Yani kestim, kopardım ve taktım. Şimdi bakın şu şekilde buradan, bak buradan alıyorum, tam ortasından geçiriyorum. Şöyle bıraktım. Hep aynı yüz ön kısımdan arkadaşlar şöyle arasından geçiriyorum, bırakıyorum. Evet. Bakın. Baştaki buradaki ilmeğimle şu iplerimiz arkada kalacak. Şu şekilde bağlayarak sıkıyorum. Sıkın şöyle. Sıkabildiğiniz kadar. Şu iplerimizi de şöyle arkaya alalım. Bakın arkada kalsın. Sıkabildiğiniz kadar sıkın. Bakın şu şöyle. Ve bunu arkada bağlayalım arkadaşlar. Sıktıktan sonra bağlıyorum. Şuradaki fazla iplerimizi kesiyoruz. Şöyle. Bakın. Şimdi bu ipimi şuradan alıyorum ön kısma. İnci kullanacağım. İncim 8 milim bir incidir. Siz istediğiniz boyutta kullanabilirsiniz.
Bakın. Ve yine bunu arkada kalan diğer uç ipimle şöyle bağlıyorum. Sonrasında ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi çiçeğimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.